Şimdi geçen sene 20 bin ton biber bölgemizde üretilmiştir. Bu sene bu yaklaşık 30 bin ton olacak. Bunun 10 bin tonunu yurt dışına, 20 bin tonunu iç piyasaya sağlıklı şekilde vatandaşımıza inşallah ulaştıracağız. Aflatoksinsiz, güzel, katkı maddesi olmayan bir biberi halkımıza yedirmek istiyoruz. Rusya, Almanya, Fransa, işte İngiltere, Belçika, işte Danimarka, işte Amerika, işte tez söyleyeyim Avustralya, Avusturya, Portekiz, yani çok ülke sayı ya, çok ülke sayı. Ha, 30-40 ülke var yani. Şimdi bunu çok sıkı takip ediyoruz şu anda Tarım İl Müdürümüzle beraber. Hiç affımız yok. Çöküyoruz. Hani o merdiven altı imalat yapanları hiç bırakmıyoruz. Her gün o bulduğumuz kötü şeyleri anında imha ediyoruz. Allah razı olsun, devletimiz de yanımızda, devletimiz de bizimle beraber Türkiye'ye bu sene daha farklı biber yedireceğimiz inancındayım yani.
Hasatın ekim zamanı Şubat 15 ile arada başlayıp ekim yapıyoruz. Ondan sonra süreçte çapalama, ilaçlama ta ki bu zamana kadar bu süreçte de hasat dönemine geçiyoruz. İkinci bir hasata geçmek için bir 10-15 gün ara verip ikinci hasata da geçeceğiz aynı zamanda.
Tarladan topladığımız ürünlerin bir kısmını yurt içine, bir kısmını da yurt dışına göndermekteyiz.